Hem şifa dağıtıyor hem de şarkı söylüyorlar. Her perşembe günü hastalara müzik ziyafeti çeken Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin korosu yirmi bir Ekim'de Unutulmaz Film Müzikleri adıyla Başakşehirlilere konser vermeye hazırlanıyor. Belkıs Özener de konsere konuk sanatçı olarak yer alacak.
Sağlık personelimizin e, motivasyonu, e, sosyalleşmesi, birbirleriyle kaynaşması bu hizmetin, bu önemli hizmetin verilmesi için de bence çok önemli diye düşünüyorum.
Çalışma saatinde hastalara şifa oluyor, mesaileri bitince de koroda şarkı söylüyorlar.
Stresi azaltmak, çalışma motivasyonumuzu arttırmak için müziğin birleştirici gücü sayesinde bir araya geldik.
Hem iş hem hobi anlamında koro bizim için gayet mantıklı bir şey.
Türkiye'nin en büyük sağlık yatırım projelerinden biri olan Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde otuz sağlık çalışanından oluşan koro her perşembe hastalara moral için konser veriyor.
Son bir yıldır e, aktif bir koromuz var. Bayağı eğlenceli geçiyor.
Hastanenin korosu unutulmaz film müzikleri konseriyle Başakşehirlilere de müzik ziyafeti vermeye hazırlanıyor. Müzik şöleninde Yeşilçam'ın güçlü sesi Belkıs Özener de konuk sanatçı olarak yer alacak.
Yeşilçam şarkıları denilince de tabii ki o güzel ses Belkıs Özener akıllara gelir. Bu sebeple kendisini davet ettik, bizi kırmadı. Bu gece, bu özel gecede bizimle olacak.
Bir hastayı muayene eder gibi provalarını titizlikle sürdüren ekibi hastanenin koordinatör başhekimi Profesör Doktor Özgür Yiğit izledi.
Başakşehir Emin Saraç Kültür Merkezi'nde yapılacak olan sağlık çalışanı konserine tüm halkımızı ve tüm e, sağlık çalışanlarını bekliyoruz.
Konser yirmi bir Ekim Pazartesi akşamı Başakşehir Mehmet Emin Saraç Kültür Merkezi'nde verilecek.